For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu düşüş geldikten sonra e, insanların aklında çok önemli bir soru var. Boğa artık gelir mi? Boğa ne zaman gelir? Şimdi sizlere grafiken e, beklediklerim, nerede, ne zaman başlayacağını, başlayabileceğini daha doğrusu e, net donelerle anlatacağım sizlere. Yarın unutacaksınız bu dediklerimi eminim ama yine de aklınızın köşesinde kalsın. Bunları not edin. Benden size tavsiye çünkü e, kör dövüşüyle pozisyonlara girmektense en azından bilgi birikimle bir e, pozisyon alımı yapın. Ne kadar size faydalı olduğunu zaten ileriki aşamalarda göreceksiniz. Şimdi az çok kestirebiliyoruz boğanın zamanını, yani başlama zamanını ve de başlangıç seviyesini az çok. Şu an size zamanını söylemeyeceğim. Ee, bazı şeylerin netleşmesini bekliyorum ama boğanın başlayabileceği seviyeleri Bitcoin olsun, diğer coinler olsun, Luna Classic olsun vesaire olsun sizlere grafiken göstereceğim. Şimdi arkadaşlar piyasalar e, dünkü sert yükselişe sert yükselişle karşılık verdi. Bu ölü kedi sıç, sıçraması dediğimiz dead cat bounce e, formasyonu e, teknikte dediğimiz bir sıkıntı olabilir e, şu anki girişler. O yüzden hiçbir şekilde e, yani bulaşmanızı önermem. Piyasaların netleşmesi daha önemli. Netleştiği vakit en azından öngörülebiliyordur. Şu an öngörülebilir bir ortamda değiliz. Adam atıyorum yarın çat diye yüzde beş, yüzde on düşürse kimse bir şey diyemez. O yüzden piyasalar otursun, öyle alımları hızlandırın. Ben daha şu an bir kuruş bir şey almadım. Grafiken bakıyorum, olgunlaşmasını bekliyorum bazı şeylerin. Bir olgunlaşsın bakalım, sizlere ben de buradan yazarım. Aldım, girdim, yani kademeli girmeye başladım diyor. Şimdi sizlere boğa piyasasının ne zaman başlayabileceği öngörüsünde bulunmak istiyorum. Seviye bakımından, zaman bakımından bir şey söylemeyeceğim. Çünkü zaman bakımından bir şey dersem anında alıma girersiniz. Küçük yatırımcı psikolojisini biliyorum. İlla ki alım. Yani alacaksınız, sanki çeyizinize, koy, çeyizinize koyuyorsunuz. Ya bu iş doğru zamanlamayla alakalı. Şimdi aldınız, düştü, ne anlamı kalacak? Her zaman diyorum sizlere doğru zamanlama, doğru zamanlama, doğru zamanlama. Almak marifet değildir. Kenarda durmak da kârdır. Uçmuyor, kaçmıyor. Kaçsın, yeni e, şeyler, fırsatlar mutlaka gelecektir. Yani birazcık yerinizde durun. Benden size tavsiye. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Binance Square'de e, hesabımız var. Burada daha ayrıntılı makaleler yazabiliyorum. Daha uzun çünkü Twitter'ın harf sınırı var biliyorsunuz. Burayı da takip etmenizi öneririm. Bazen burada olan şeyleri Twitter'da yayınlayamayabiliyorum. Çünkü uzun karakterler oluyor. Bir de videoya geçmeden evvel biliyorsunuz bu katıl butonu açık. İlginize teşekkürler. Buradaki gelirlerin tamamını yakınını ben hep sürekli dile getirmek istemiyorum videolarda. Bağış olarak Darüşşafaka'ya bağışlayacağız. Buradan da makbuzunu belir yayınlayacağız. Gate nokta i o'dan sağ olsun fazla bir gelir olmadı. Onlarla da zaten şu an aramız limoni şahsen. Bakın bu videolar e, şu nokta atışı hisse ve kripto uyarı e, önerisi videoları şu en üst seviyede, bakın diğerlerinde yok. Onu iyi bilin. Yani bu nokta atışı hisse ve kriptoda ne olur? Sizlerle birebir görüşüyorum zaten. Videoları yayınlıyorum. Her hafta beş kripto ve hisse senedi analizi isteyebilirsiniz benden. Coin sepeti oluşturabiliyoruz. Ve sürekli iletişimdeyiz. Birebir coin hisse analizde videolar yok. Bakın bunları hep yanlış algılıyorsunuz. Bunda dört tane sizin talep ettiğiniz hisseyi ve kriptoyu analiz ediyorum. Coin sepeti oluşturuyoruz ve iletişimdeyiz. Bunda da üç tane kripto hisse ve analizi. Bunda da videolara on on beş dakika en azından veyahut da bir saat dahi erken erişim sağlayabiliyorsunuz videolara ve yanınızda da rozetler oluşuyor. Yani hep yanlış e, alımlar yapmışsınız çoğunuz. Dikkat edin lütfen. Şunları dikkatli okuyun. dört kademe var zaten. Yanlış boş yere para vermeyin. Çünkü iadesini de yapmıyor YouTube. Ondan dolayı ya sıkıntı çekmeyin boşu boşuna diyorum. Ve analiz safhasına geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar dün bir milyar dolar kadar bir tasfiye olmuş kripto parası piyasasında. Aslında küçük bir rakam normal piyasa için ama kripto piyasası için gayet büyük bir rakam bu. Şimdi J P Morgan'ın döviz stratejisti Binance Square'da yayınladım makalesini. Bu daha başlangıç demiş düşüşler için. Daha acı verici günler olacak demiş. Şimdi genelde bunları ben kale almam. Ters indikatör görevi görürler, görevi görürler benim için ama bunu dikkate aldım şahsen. Çünkü bakın dünkü düşüşü bugünkü yükselişler daha telafi edemedi. O yüzden dikkate aldım. Eğer tam anlamıyla telafi ederse seviyeler bakımından ondan sonra dikkate almayız bu adamların dediği. Bunlar kendi pozisyonlarına göre çünkü her zaman yorum yaparlar. Ucuza almak için muhtemelen olumsuz yorum yapıyordur diye düşünüyorum. Dikkatli olun şu an. Sıkıntılı bir süreçte çünkü kriptolar. Yani girecekseniz de kademeli kademeli girin. Mesela bin dolarınız varsa elli dolar, elli dolar, elli dolar her defasında. Yükselişte değil bakın. Her düşüşte elli dolar, elli dolar, elli dolar alın. Yükselişte alırsanız hiçbir faydası olmuyor. Ben bu mantığı sizlere bir türlü oturtamadım. Maalesef herkes kaçanın çıkanın peşine takılmayı çok seviyor. O yüzden hep içeride kalıp zarar ediyorlar. Bu çok yanlış bir strateji. Bunu da söyleyeyim. Yani bu arada her düşüşte de alınır diye bir kural da yok. Teknik seviyelerden alınır düşüşlerde. Gözünüzü karartıp çat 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 alacağım diye şey yaparsanız orada da saplanırsınız. Teknik seviyelerde alımlar çok önemli. Kademeli alımlar düşüşlerde. E, teknik seviyelerden aldığınız vakit ciddi oranda sizi ihya eder, mutlu eder. Şimdi e, altmış altı bin seviyesindeyken önce elli dokuz bin sekiz yüz doksan'a, oradan da elli üç bin bekliyorum demiştim. kırk dokuz bin küsüre kadar düştü. Yakalayanlar varsa hayırlı olsun. Bana özelden vesaire falan teşekkür edenler, işte sayende pozisyona girmedik, zarar etmedik diyenler, short açıp erken çıktık ona rağmen sağ olun kar ettik teşekkür edenler. En azından faydalandığınız için bu da beni mutlu etti. Ama emin olun şöyle yüzdeye vuracak olursam yüzde seksen yine önerilerime ve uyarılarıma kulak asmamış ve feci derecede zararda şu anda. Yani burada diğer fenomenler gibi, yani beni az çok tanıyorsunuz artık. Sürekli yükselecek, yükselecek, yükselecek falan birisi değilim. Düşecekse düşecek, çıkacaksa çıkacak diyorum. O konuda objektif olduğumu biliyorsunuz. Kulak verin, takip edin. Mesela short yaptığım vakitte bana kızanlar falan oluyordu biliyorsunuz zaten Twitter'daki tartışmalarıma şahit olduğunuz çoğunuz. Ne oldu? Onlar şu an rezil rüsva alıp battı gittiler. Ben halen yerimde duruyorum ve işlemlerimi daha güçlü bir portföyle yapmaya devam ediyorum. Daha da güçlendirdim portföyümü. Bu yüzden e, teknik analiz her zaman sizin dostunuzdur. Her ne kadar bazıları küçük beyinleriyle küçümseseler de tek çizgi çizip <laughs> analiz yapıyorsun diye. E, teknik analizi küçümsemeyin. Teknik analiz bilimdir. Ben öyle diyorum her zaman. Şimdi bakın bu aşağı bir deneme safhası yine olabilir. Ee, bakın kırk sekiz bin üç yüz elli kırmadığı müddetçe sorun yok. Fakat e, bu ayaklar e, bir aşağı deneme, bakın mesela burada en yakın örnek. Burada bir ayak yapmış. Tekrardan bir aşağı yapıp tekrardan yukarı yapmış. Bakın yine bir aşağı şu elli bine bir deneme potansiyeli var. Bunu iyi bilin. elli bine kadar uzayan. Ee, o yüzden ben yani direkt de çıkabilir. Bakın e, illa düşer demiyorum. Direkt de çıkabilir. E, Fakat elli altı bin beş yüzün üzerine şu mor alan yani elli altı bin beş yüzün üzerine çıkmadığı müddetçe risk her zaman vardır. elli altı bin beş yüz üzerine çıktığı vakit elli dokuz bine kadar Bitcoin tutulur. Aradaki fark ne kadar? yüzde yedi sekiz mi oluyor? Yani bereket versin. Daha ne istiyorsunuz? E, bu işte aceleci olmazsanız zaten e, dişe yani kemiğe dokunur karlar edersiniz ama işte şu acelecilik maalesef e, hepimizin genlerini işlemiş. E, şu an halen nötr noktadayım, yani tarafsız noktadayım Bitcoin ile alakalı. Alım için elli altı bin beş yüz beklerim ben şahsen. Kararlar sizin. Bir de Luna klasiğimize bakalım. Bizim takipçilerin başının belası.
Bakın ayaklarda zaten şu uzun şeyler, bakın bu da tam tersi olmuş gerçi. Şu ayaklarda genelde hep yukarıya tepmiş. Şimdi e, her ayak bu arada yükselişi işaret değildir, onu da size söyleyeyim. E, Bitcoin pardon Luna Classic'in önünde dağ gibi yedi bin direnci var şu anda. Yani yedi bini deneyebilir ama şu anki görünümle geçemez gibi gözüküyor. Bitcoin'den destek almadığı müddetçe Bitcoin yükselirse hepsi yükselir zaten. Şu an yedi bin önünde e, dağ gibi duruyor. Bakın daha evvelden ne diyordum size? on bin iki yüz direnç diyordum. Oranın üzerine çıkmadığı vakit düşer diyordum. Şimdi diyorum size yedi bin direnç. yedi bin üzerine çıkmadığı vakit düşer. E, teknik seviyelere çok dikkat edin. Alım seviyesinde mi? Evet, alım seviyesinde. Fakat Twitter'da da yazdım. Şu an çok ince bir kaygan buz içerisinde. Eğer bu çizginin altına düşerse beş bin beş yüzün uzun süre toparlayamaz. E, ve de üzüldüğünüzde kalırsınız. O yüzden ben beklenmesi taraftarıyım. Yani yedi bin üzerine çıkarsa en azından küçük bir atış yaparım ben de şahsen diye düşünüyorum. E, düştükçe de alırım. Yani ben yine bir elli bin seviyesinin deneneceğini düşünüyorum şahsen. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Bir şey direktman çıkmaz veya direktman düşmez. Yani çıksa dahi düzeltmesi olur, düşse dahi yukarı düzeltmesi olur. O yüzden e, kademeli alımlar mutlaka yapın. Bir noktadan tek bir defada girmeyin. Ben Luna Classic'e girersem yedi bin üzerinde girmeye başlarım. Ufak ufak düşerse aşağı adımları yavaş yavaş e, arttırmaya başlarım ama destek seviyelerinden. Bakın elli beş çok önemli. elli beşi kırarsa patlarız. Bunu da net bilin. Şu anlık alım falan yapmıyorum. Bekliyorum. Zaten girersem size Twitter'dan olsun, YouTube'dan olsun deklare ederim zaten. Ben sizlere her zaman diyorum. E, bu işte e, şey önemli. Sabır önemli. Doğru zamanlama önemli. Şimdi boğa nereden alım yapılır? Boğa nerede başlar? Ben sizlere hep ne diyorum? Bitcoin'de yetmiş iki bin günlük kapanışta yapmadığı müddetçe her zaman düşüştür. Bakın yetmiş iki bin. Şu, hatta yetmiş iki bin değil de şu tepede de olabilir. yetmiş üç bin desek daha doğru. Şunu ben yetmiş üç bin şöyle güncelleyeyim de sonra patlamayalım biz de ileride. Şunu düzelteyim ben. Daha garanti alayım kendime en azından. Daha sonra yetmiş iki bin gördü düştü laflarına <laughs> maruz kalmayalım. Bu da benim emniyet sigortam olsun. yetmiş üç bin beş yüz günlük kapanışta düşüş beklentisi biter ve bence bence boğa piyasası artık yavaş yavaş devreye girmeye başlar. Fakat bakın Bitcoin tek başına done değildir.
Mesela atıyorum buna Solana'nın da destek vermesi lazım. Ethereum'un da destek vermesi lazım. B N B'nin de destek vermesi lazım. Grafiken destek vermesi lazım. Onların da tarihi zirvelerini geçmeleri lazım. Bakın Bitcoin tarihi zirvesi bu. Atıyorum şu an içlerinde en yakın tarihi zirveye yakın olan B N B. Bakın tarihi zirvesinde bunun yedi yüz on seviyesi. Gerçi o da bayağı düşmüş ya. En son baktığımda şuralardaydı. Şimdi e, B N B'nin de mesela yedi yüz on sekizi geçmesi gerekir. Atıyorum Ethereum. Tarihi zirvesi ne bunun? dört bin yirmi sekiz, bakın boğa sinyali yazmışım. Bunu da destek vermesi lazım. Atıyorum Solana. Bakın bunun tarihi zirvesine iki yüz beş mi? Ya daha yüksekti galiba bu iki yüz beşten. Şöyle bir ay daha bakalım. Bunun zirvesi de iki yüz altmış. Solana iki yüz altmışı geçmesi lazım. Bu da bir diğer teyittir. Mesela şimdi bu e, majör coinlerden biz teyit aldık. Bir de altcoin aşaması var. Altcoin'lerin de grafiklerinin düzelmesi gerekiyor. Şimdi büyük coinlerin boğa piyasasına başlaması önemli. Fakat e, altcoin'lerde buna eşlik etmeli ki tam anlamıyla bir piyasalarda şenlik havası olsun. Ben sizlere majör coinlerdeki boğa piyasasının başlama e, en azından teknik analiz kısmını gösterdim. Buna ekstradan ne ekleyeceğiz? E, altcoin'leri e, takip edeceğiz. Benim belirlediğim bazı altcoin'ler var. Onlarda bazı rakamları görmesini bekliyorum. Onları paylaşmayacağım şu an tabii ki. Artı bir de bunların e, grafiken düzeldiğini gördükten sonra e, ondan sonra benim kafamda olduğunu belirttiğim zaman dilimini teyit etmiş olacağız ve ben burada sizlere inşallah dile getireceğim. Bakın boğa piyasasında çat diye yukarı alınmazlar çatır çatır. Arada büyük derin düzeltmeler olur. Buna hazırlıklı olun. O arada çoğunuzun psikolojisi bozulacak ve satacaksınız. Bilginiz olsun. Ya boğa piyasası öyle bir anda bir günde bin x, yüz x, iki x olma gibi bir durumu yok. on dört x, pardon on dört ay, on altı ay veya on sekiz ay. O periyotlarla sürecek uzun bir süreçtir bu. Bilginiz olsun. Yani sizin yapmanız gereken, ben mesela burada boğa piyasası başladı diye deklare ettikten sonra elinizdeki coinleri sahip olmak, gerekirse ekranı kapatmak ve bakmamak. Durum bu. Evet, video çok uzun oldu galiba. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.